Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G P U Tweak üç sürümünü indireceğiz ve o uygulamamız da fan, G P U fanlarının hızlarına, normal kasa fanlarının hızlarına bakmamız için yarıyor ve sıcaklıklarına. O zaman hadi videoya geçelim. Şurada Google arama kısmına Asus Aura değil G P U Tweak yazacağınız, ben yazmıştım zaten. G P U Tweak üç Asus'un bir sitesi. Buraya tıklıyoruz. Anca girer kastı. Sonra download indirmek yani. Şöyle burada aşağı atıyor. Son sürümü indiriyorsunuz ama uygulamayı komple yapmanız için bütün hepsini indirmeniz lazım. O yüzden ben size bir tane son sürümü indirdim. iki dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle burada mesela gösteriyor benim indirdiklerim. Bu da başka bir videonun bir konusu. Şöyle sildiklerim falan. Ee, toplam kaç tane? yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar şu anda ekran kaydı tam olarak e, kurmayı göstermediği için ben size direkt sesli olarak anlatacağım. Bunları indirdikten sonra son sürümü, e, sonrasında da ne yapacaksınız? O install falan yazıyor ya, onları dolduracaksınız. Oradan install, next, sonra da bir daha gireceksiniz aynı dosyaya ve finish diyecek. Bilgisayarınız yeniden başlatılacak. Sonra başlattıktan sonra da gene masa üstündeki G P U Tweak üç uygulamasına girip oradan da bütün hızlarınıza, ekran kartı hızlarınıza hepsine bakabilirsiniz. Hoşçakalın. Farklı bir günden. Şöyle gösterdiğim üzere fan hızı mesela. Buradan ara sahne çektim ama ekran kaydı gözükmediği için tekrar çekmek zorunda kaldım. Buradan G P U fanımızı açıp kapatabiliyoruz şöyle uygulaya basıp. Şu anda çalışır durumda. Çalıştı mesela yüzde yirmi altı dedi. Buradan aa, bu çok fazla. altı ideal arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldim, bilgisayar bir kapanmak zorunda kaldı. E, fanımız şu anda çalışıyor zaten, sağ alt köşede de göreceksiniz. Ve yüzde yirmi dört buradan sıfıra çekip uygulaya bastığımız zaman fanımız kapanıyor.